Biberleri karıştıralım.
Nezif de biberleri karıştırıyor ama ekrandan bakarak <laughs> karıştırıyor.
Aynen. <laughs>
Yumuşadıysa hazırdır onun.
Yumuşadı abi.
Yumuşadıysa tamam. Kapat şeyin altını.
Evet.
Oo abi sen ne yaptın ya? Oy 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 oy.
Taşacak ama değil mi?
Yok.
Yok e, şeyler taşınmaz.
Ben sosu dışarıda bıraktım ki o buharlaştıktan sonra bunu kapattın değil mi altını?
Hı. Evet abi, kapattık.
Tamam. Bundan biberleri al, yaydır güzelce üstüne.
Sıla sen çek, ben yaydıracağım.
Hadi.
Bu tencereleri nereye koyuyorsunuz çocuklar? Yukarı mı?
Abi daha bunu bir daha yıkayacağız. Sonra
Kameraman Cevat Kelle.
Yağ dökmüyorsun.
Aman yağı dökmeyeceksin.
yağ, yağ dökmeyeceğiz.
Hayır canım, o kızartma ya. Yağ dökmüyorsun.
Sadece biberleri alacaksın.
Sadece biberleri alıyorsunuz.
Tamam. Evet.
Nezif komutan.
Onu YouTube hesabıma atacağım ha, ona göre. Para kazanacağım ondan.
Heh, o da o, onu da aldılar. <laughs> Hiç kimse bakmayacak. Para kazanacağım dedin ya, bitti iş.
Nezif artık hayranların niçin onları...
Evet.
Attığını anladı.
Heh. Onlarla neden ilgilendiğini anladılar birader.
Ee tıklasınlar o zaman.
Vallahi tıklıyorlar.
Yemek yapıyoruz biz de onlara tarif.
Nezif şimdi sen buna kendi isotundan koydurttun diye kesin bu şimdi Urfa usulü olmuştur. <laughs>
Tabii ki de, tabii ki de.
Oh maşallah be. Kızlar görün, böyle erkek bulamazsınız. Koca te koca tepside yemek yaptı bak.
<laughs>
Seni direkt almaları lazım kızların bu videodan sonra.
Onu onu kapat, bir de bir fotoğrafını çek.
Tamam.